Sonunda geri geldik beyler. Chat geri dönmez ama. Ben dönerim, chat dönmez. Neyse, güzelinden bir odamızı açalım yine. Her ihtimale karşı. Hangi odaya açsak lan? Favorilere girek. Bir dakika. Favoriler odası gidiyor. Favoriler koleksiyonu hiçbir şey yok. Hemen geri gelen var mı bakalım chatten. Kimse geri gelmemiş. Ne yapacağız, ne yapacağız? O zaman eski modu geri açıyoruz beyler. Hemen ne açmıştık lan az önce? Hı. Açtım gitti odayı. Şifre soranlar için yazıyorum hemen. 75 09 284. Yanlış yazdım. 75 09 284.
Maç bitsin. Bekleyelim şunların maçının bitmesini. Şu heriflerin maçı bitsin bekliyorum vallahi. Forest'ler hala maçta mı? Yok lan. SRP'ler maçta değil. Çıkmış ki akıllı çocuk. Şöyle yapalım. Son randevulayalım herkesi. Dakika 13 dakika 17. 13 dakika 17 var mı bende? Aynen var. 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 Tamam. Gelecekler bunlar belli. Bitsin bir. Bari ne bekleyelim beyler. Rahat dolar bu arada o da. Farklı mod açarız olmadı. Yayınlık mod var mı? Öneren var mı?
Ben başlattım gitti. Diğerleri ben çıktım bir kere. Daha doğrusu elektrik gitti. Neyse. Sıkıntı yok beyler. Başlayalım. Kaça kadar mı yayında olacağız? Kaça kadar olalım? Hadi bakalım sen ne zamana kadar istersen.
Ulan kim oynayapmiz?
Dur. Basayım balığı. Sen mi yaptın bana balık? Thank you.
Bir şekilde. Kanka odayı ne zaman açacağız?
Tamam, kur bak istek at. Kurduğunda istek at. Diğerleri nerede? Vallahi bilmiyorum. Az önce bilmiyordum. Hepsi çıkmıştı. Bizim takım hariç hepsi çıkmıştı. Sizin takımdakiler.
4 kişi olmuşuz.
Ya niye?
Açıyorum odayı, hangisi olsun beyler? Açıyorum WoW'lardan birini. Aynı WoW mu açak? Güzelinden WoW seçelim. Bir dakika, kabul etmeyeceğim. Tamam, aynı odadan bir el daha açak. El ısıtak değil mi? İsmim Ali Egesar, hepsi büyük hepsi birleşik, ID vereceğim az sonra. Yayın 1'e düşmüş bu arada. Oda bir dakika. Cihaz şarjı bitiyor lan. İnternetten şarj bildirimi geldi. 75 46 518. YouTube'a 2 kişi olmuşuz. Çok değil aga. Şunu nereye koyalım? Buraya. Güzel. Yayın geriden mi geliyor lan? İnternet olayından dolayı galiba. Çıktı yaptım yayına. Kimse yok mu arkadaşlardan? Hadi be, Berat'ı çağırdım ha. YouTube kimseyi vermiyor ki eve. YouTube hile yapıyorsun. Ne yapıyoruz şu an demiş.
Aha geldi herkes. Çok güzel. Maç bitti galiba bizimkilerin. Şükür. Subhanallah. YouTube'dan kimse gelmiyor mu be? YouTube'dan kimse gelmiyor mu be? Sesim bulanık mı geliyor? YouTube'dan kimse gelmiyor mu be? Sesim bulanık mı geliyor? Ses bulanıklığı varsa söyleyin yani. Sesim kötü mü geliyor? Üf, tabii kötü gelir ya. Bari odayı doldurak yavaş yavaş. Hadi son bir, son bir, son bir, son bir. Çok güzel odayı başlattım. Ben de güzelinden bir maç falan bakayım. Yayınlık oda PUBG.
Diğer yayında olabilir. Diğer yayında aynen olabilir. Aleykümselam. Chat, şimdi sizce kim kazanır odamızı? Ben size tipleri göstereceğim. Sizce herkes bir tahmin etsin. Chat, şimdi herkes istiyorum. Chat, en sevdiğim YouTuber kim? En sevdiğim YouTuber kim? PUBG Mobile olarak demiyorum bak. Dünyada en sevdiğim PUBG Mobile sadece değil.
Help!
PUBG Mobile olması
Excellent work. Help!
Başka bir mesela PUBG Mobile olması zorunda değil canlar. Başka da olabilir. Mesela Efe
İnternette sorun var. Hadi beyler, yayın bitti, bu kadardı. Bay bay.